Kardeşlerim hoş geldiniz. Normal kadroyla ligimize devam ediyoruz. Ben zaten liderim yüksek ihtimalle. Puan tablosunu da ayarlarız belki. Ve şöyle golümüzü atalım hemen.
Zaten daha şey yokken <laughs> şöyle hemen atalım.
Çok hızlı bir giriş yaptık. Süper Lig challenge'ımız yaptık. Penaltılarla yendi. Allah'ın Basitisi.
Abi oğlum
İşte City. Kardeşlerim videolarımızı izleyin. Milletlere, herkese söyleyin. İyi yerlere geleceğiz. Bize güvenin.
Kanalıma abone olun. Videoyu da beğenin.
Delirtmeyin beni.
Yorumlar yazıp beni deli etmeyin. Benim canımı sıkmayın akşam akşam. Kafayı yedirtmeyin bana.
Goller. Baba geldi oğlum. Sahalara.
Gene başladı.
Bir haftadan beri aç yatıyor.
Gene başladı. Gene başladı. Gene başladı. Gene başladı.
Ya hayvan oğlu hayvan. Kestim. Kestim. Oo!
Ay kimse bir koyamıyor ay ya. <laughs> Takla at.
<laughs> Adamı indirdik.
Takla attı adam pas atarken. Üç kişi çullanıyor amına. Biri bir bacağından tutuyor, biri bir bacağından.
Şöyle Hop çektim. Aa!
Sanchez.
Ana.
Hop bakkal.
Yat aşağı.
Lan. Gol.
Lan o ne götüyle top kesiyor adam.
<laughs> Oğlum nasıl kesti ya?
Bellingham. Hocam, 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 bacakları koptu hocam. O da hocam bacakları koptu.
Gollere bak hele.
Ayağım. Hocam ayağım.
Ya.
Beni aa!
Pirlo nice lan sana Pirlo.
Lan ileride kaldı. Aldım. Alamadım.
Aldın ha.
Aldım. Oo Pirlo.
Hocam. <laughs> Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor?
<laughs>
Korktum abi. Niye bu kadar sevindin oğlum Pirlo'dan top alınca?
Gereksiz oldu. Gereksiz oldu.
Zır nasıl oluyormuş piç? Zır zır oh al amına.
Oğlum şey, adam bir anda düşünce hoşuma gitti dedi.
<laughs>
Biraz faşist olduk anlayacağınız.
Arkadaşlar Pirlo'ya karşı düşman. Pirlo'dan nefret ediyor. Çıldırtıyor Pirlo bunu var ya.
Pirlo piştir pişti alacak hocam.
Of.
<laughs> Hocam.
Kötü girdim.
Hocam kırmızı kart hocam.
Oğlum dakika beş yirmi tane kırmızı sarı gördüm ya. Şimdi goller. Ne oldu ya?
Çöp goller. Allah belanı ya.
<laughs> Cütbürler.
Konuşamadım.
Yakışık yakışık yakışık. Amına koyayım şu lafı söyle.
Ya amına kodum.
Hocam.
Of.
Kırmızı.
Of.
Hocam bu kırmızı.
Of.
Topla alakası bile yok. Ya ne sarısı ya?
Yamulttuk Gareth Bale'ı.
Oğlum çok hızlı topu itti lan, ben o kadar hızlı gideceğini sanmıyordum.
Ben de beklemiyordum işte, o yüzden kaydım.
Koller dışındaki adamlarla gol atıyorum ben genelde ve kollerle de atıyoruz da.
Aa! Oğlum Carlos bayıldı. Aha!
Hayır ya. Hayır ya. Oğlum Romario ne ya? Kaçırır o.
Evet.
Eşek.
Abo!
<laughs>
Abo! Ayaksız.
Göklerde kartal gibi.
Allah'ım koller uçuyor havada kuş gibi. Davinson Sanchez.
Ya o ne kanka ya? Maraton. Orta.
Hiçbir şey olmaz.
Göklerde kar.
Oraya oğlum tersine uçtu adam ama.
Arkadaşlar bir de shorts yapacaktım ben de unutuyorum shorts yapmayı ya.
Evet. Shortslarımız da gelecek yani.
Yarın üç dört tane shorts atacağım.
Hocam. Ayaksız Gnabry.
Aman.
Ah.
Ne oluyor?
<laughs> Offside zaten de. Nasıl tuttu orada ya?
Arkadaşlar yarın bir tane onunla açacağım. Suarez Muarez gelebilir.
Gelmesin.
Recep, buraya gelir misin lütfen?
Yok Hakan. Yok, kendi başına hallet, beni bulaştırma lütfen. Alkışlamayın lan! Alkışlamayın! Lan!
Evet.
İnşallah gelecek ya Suarez.
Hayır.
Diyorum.
Hayır.
Allah Koller bebayı direkt atarım ya da hiç umurumda bile olmaz.
Tamam oğlum yeter, kalk çıktı oğlum.
Yan Koller dozer ayısı. Carlos'un küpeye bak hele. Gey.
Top.
Saygı nasıl gay mi? Saygı duyulur mu lan? Bu gay mi?
Aha!
Hayır ya.
Jude Bellingham!
Çok saçma bir çalım denedim.
Hadi ayaksız Gnabry. Hadi oğlum. Hadi. Ya ulan canavar o ya.
Uf helal lan Cafu. Cafu la.
Cafu mu? Oh.
Of, ayağına vurdum var ya.
Hocam! Hocam!
<laughs> Boğa Ferdinand gibi açmış abi.
Onun <laughs>
Oha! Oo! Bu nasıl bir falso oğlum?
Bellingham! Oliver ya.
Lan bu nasıl bir falso verdi ayı? Top sağa giderken bir sola döndü ama.
Hadi. Ah ya.
Helal lan.
İki şerefsiz.
Lan kapı açıldı benim oğlum, ne oluyordur?
Ne oluyor? Oğlum F B I baskını.
Ne oluyor lan?
Oğlum. Fazla bir cin bastı herhalde.
Oğlum kapı açıldı, fırtına falan koptu, camlar açılıyor, ne oluyor?
F B I baskın attı sandım. Lan oğlum. Oğlum. Lan topu alsana.
Oha lan! Kule o kadar sert vurdu ki adamı, eli kırıldı amına.
Ya bu kanka bu ne?
Oha! doksana girdi sandım lan. Hoca oha, tekme attı adam amına.
<laughs>
Hocam top sonuna adama tekme attı, izle. Bu ne oğlum?
Adamın amına koydum. Ya oğlum o ne? Oh!
Ah. Kim lan?
Neymar.
Neymar.
Oç Neymar. Top hükümdar piç.
Alçak puş.
Bu ne la?
Mat falan diyoruz da hala böyle bir baba adamın yok.
Ah! Ya abi şaka mısın?
Bu ne lan, direkten döndü, kaleci sonra çıkarttı salak saçma.
Bak çok hızlı bu ya. Amına kodum cücesi.
Yuki Soma! Yuki Soma!
Ha Muhammed Demir gibi gidiyor. Ananı s- Ne?
Arkadaşlar buna geçen hafta A F C Champions League geldi. Oradan yüz top vardı, dört Showtime vardı. İçindeki tek Blitz Curler buydu. yüz toptan ücretsiz açma hakkından tek attım ve bu çıktı. yüz top.
Bir şeyler.
Hayır.
Kanka o ne?
Oğlum maç, maç bir sıfır ve Colin ayı kafasından sonra pozisyon olmadı maçta. Pozisyon oldu da gol olmadı.
Ya bir sıfır kanka, bir sıfır maç mı olur ya?
Vuramadım bomba ya.
Aha.
Hayır.
Edmilson. Koş. Messi. Raul'e.
Hayır.
Muslera, Allah belanı versin Muslera. Senin gelmişini geç.
Raul bir daha vur. Vur.
Vur. Uf.
Hayır.
Allah'ım.
Hayır.
Allah'ım bir şükür.
Raul'e attıydı.
Yan Koller bir sıfır arkadaşlar. Oğlum Dembele dört oynamış. dört.
Abo.
Gert, Gert Bey dört buçuk, Dembele dört.
Nasıl olmuş o ya?
Ne alaka oğlum? Dembele niye dört?
<laughs> Oğlum. <laughs> Küfür eder gibi amına.
dört ne amına?
bir sıfır. Atamadık gol. Kısır geçti. Görüşürüz men.